Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavukların eşliğinde korkunç anılarımızı anlatacağız. En başta Hamza olduğu için o başlayacak.
Arkadaşlar bu, bu olay daha dün oldu. Arkadaşlar biz uyuyorduk gece saat iki. O zaman böyle demir taş de, demir taşıma şeyler sesler geliyor.
Kameraya bak.
Demire vurma. Hem orada demir sesi bitince çığlık sesi de gelmişti arkadaşlar.
Arkadaşlar gece üç sularında ben yatarken böyle bir ağlama sesi geldi. Tek sıkıntı da baktığımda ki hepsi, hepsi uyuyordu.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Benim korkunç anım bir keresinde ablamla bisiklet sürüyorduk. İlkokula gidelim dedik. İlkokula gittiğimizde e, kapıda böyle arkadaşlarım gibi bir insanlar oturuyordu. Ama böyle biraz arkadaşlarımdan büyük tabii. Ondan sonra ben de arkadaşlarımdır belki top oynarız diye yanına gittim bisikletle. Arkadaşlar gittiğimde adamın elinde böyle beyaz bir peçeteye sarılı bir şey vardı. Ve böyle bağırıp beni kovalamaya başladı.
Kanka ona anla.
Yine şaka, yine siz.
Arkadaşlar ben PlayStation oynuyordum. Sonra e,
Konuş artık.
kumandayı da masanın üstüne koymuştum. Sonra bir baktığımda koltuğun üstündeydi.
Evet arkadaşlar, ben böyle gece beş sularında uykudan uyandım. Ondan sonra ve evdeki herkes uyuyordu ve ama ben ayak sesleri duymaya başladım. Herkesin uyuduğundan emindim. Oh, ne lan?
Tavuk ne yapıyorsun ama?
Ve ayak sesleri duymaya başladım. Sonra benim ranzam var. Ranzamdan de demir sesleri duymaya başladım. Sanki ranza...
Belki ranzam düşüyordur. Belki paslanmıştır.
Bir sus da. Ranzada işte böyle, böyle yukarı çıkıyorsunuz ya merdivenden.
Olumlu tarafından bak.
Merdivenden çıkma sesi geldi. Çok korkmuştum.
Merdivenden çıkma sesini nereden biliyorsun?
Hani benim ranzam olduğu için olabilir mi?
Benim de ranzam var.
Bana
Adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Evet arkadaşlar, şurada terk edilmiş bir okul vardı. O okulda da kapıda Arapça bir şeyler yazıyormuş. Kırmızı kalemle. İçeride de yatak matak varmış. Boncuk varmış. Boncuktan şüphelendim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya?
Ama sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalın adını söyle, kanalın adını söyle.
Hamza Eymen diyorum ya.
Ronaldo Vampiro Edit. Bir sus ya. Ro- Ronaldo Vampiro Edit hepsi büyük.
Hamza Eymen.
Kanka düzgün hatırlıyor musun? otistik söyleme lütfen.
Tamam. E sen alta yaz.
Hamza Eymen Dönmez
Tamam.
Hı.
sıfır bir.
Altta yazıyor. Şu, şurada falan.
Ha burada.
Tamam. Videomuz bitti. Eğer beğendiyseniz